Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Alıbogan merkez patlıyor herkes. Baksana gençler ellerde bomba. Kimler kimler biri biri vurmuş mevzu olunca amcalar önde. Saat iki ondan mevzu başladı. Siren sesleri sardı dört yanı. Ayıpsın memur memur amcalar, kalk gidek Remo karıştı buralar. Annesi babası kızları geldi. Ortama düştüler karıştı ortam. Nihat'ı polisler amcalar aldı. Nihat'ın abisi delirdi hemmo. Mahallemde mevzular bitmiyor abi. Kimlere bakarsan atarlı gençler. Annesi geldi oğlum nerede? Oğlun yerde yatıyor yenge.
Evet,
Bir duman aldım damağım kurudu, tövbe anne bir daha içmem. Amcalar nasihat edince bizlere bizler kafalar demliyor köyle. Eksik olmuyor mevzular hani, amcalar abone olmuş bu semte. Gençlerin hepsi ayrı atardı, Halis görünce karşıma çıktı.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Aliboğan'da yine mevzu çoğaldı, polisler geldi olay kapandı. Polisler gidince mevzu patladı, kim kime dumduma kafam yarıldı. Gece yarısı yine baba karakolda, benim suçum yok yaz memur amca. Üç beş kişiyle bana şekil yapma, günümüz bitti karakolda.
Çatla patla gel kopalım ayan, aç şekeri hani bak geliyor babam. Bizi gören amcalar diyor hayanlar. Oo yine mi edebiyat, yeter memurum ben sofi oldum. Amcalar gidince hani yok mu bir şey, bize diyorlar ki bunlar tehlike. Varsa yüreğin kapış benimle.
Hastasıyız dede.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Bize kafa tutanlar şimdi komada. Annesi diyor ki ne yaptın oğluma, Allah belanı versin fırlama. Fazla konuşma sen Ayan abla. Oğlun kaşındı kaşındı sonunda. Alıboğan semtinin bitmez kavgası sürü hale geldi ve olay çoğaldı. Memur diyor ki yapma birader lan siktir git seni de sikerler. Hani bana diyor ki benim suçum yok. Ayan abla diyor mevzuların çok. Ben sentimi yazıyorum hani ufaktan, zoruna giden varsa kapışalım ayan. Yine gece yarısı ve başladı mevzu. Saat yedi üç bitmiyor sorgu. Benim suçum yok valla memurum. Polisler aldı ben de suskunum. Mugo çekildi silahlara başladılar. Ufaktan bir ses geliyor amcalar. Neyse bizden herkese sevgi. Kıskananlar çatlasın abi. Zerzele diyorsun mevzu kapansın. Herkese selamlar bizden abisi.
Hastasıyız dede.
iki bin on altı Osmaniye. Burası Denge Records. Bay Zerzele ve ben Erencan. Alıboğan semti. Saygılar.
Hastasıyız dede. Hastasıyız dede.